İYİ Parti'nin de dahil olduğu bir milliyetçi cephenin kurulacağı haberini aldık. Hatta bunu kim duyurdu? Resmi bir ağızdan da duyduk. İYİ Parti Kurumsal İlişkiler Başkanı Şükrü Kureyn duyurmuş. Genel Başkanımızın çağrısına olumlu dönüş yapan partiler var. Görüşmelerimiz sürüyor. Mecliste grubu olan ve yeni çözüm sürecine karşı çıkan tek parti biz olduğumuz için bizim partimiz etrafında oluşacak bir ittifak söz konusu ama partilerin değil milletin ne dediği önemli diye de son noktayı koymuş. Şimdi e, Kemal Bey, burada tabii sadece İYİ Parti özelinde değil, bu açılım sürecine gösterilen tepkiler üzerinde gitmekte istiyorum ama bir milliyetçi cephe gördüğümüz kadarıyla meclis üzerinden de kuruluyor. Sanki hani bu ilk söylendiğinde biraz milliyetçi cephe hükümetlerine de andırmıştı açıkçası. İşte sağ eğilimli partiler tarafından kurulan koalisyondan bahsediyorum biliyorsunuz. O hükümetlerden bahsediyorum. Herhalde bin dokuz yüz yetmiş beş değil mi Mehmet Bey? yetmiş beş yetmiş yedi yıllarındaydı. Onu da andırıyor. Ama toplumda da böyle bir eğilim var sanki, değil mi? Yani bir karşı cephe kesinlikle işte şehit anneleri olsun, yine daha milliyetçi kesimler olsun, bu açılıma baştan çok net sert bakan ve red cevabı veren bir kesimde var sanırım. Nasıl görüyorsunuz? Toplumdaki tutumu da bu cephe yansıtıyor mu? Sizin görüşünüzle başlayalım bu dilime de.
Toplumda özellikle de e, iktidarın e, destekçileri arasında iktidarın herhangi bir e, politikasına doğrudan karşı çıkan ya da bundan dolayı oy vermekten imtina eden seçmen neredeyse yok gibi açıkçası. Yani onlar e, muhalefete terörist derken de e, Abdullah Öcalan'ı serbest bırakacak diye e, suçlarken de e, Erdoğan'ı ya da Bahçeli'yi destekliyorlar. Şimdi de destekliyorlar. Onları çünkü bir parti olarak değil devlet olarak görüyorlar. Yani devletin bir bildiği vardır diyorlar. O yüzden öbür taraftan çok çok büyük kopmalar beklemiyorum. M H P'nin bir kısım seçmeni hariç e, çok büyük bir kopma beklemiyorum o taraftan. E, muhalefet tarafında ise şöyle bir endişe var. Yani ben buna karşı çıkarsam sanki Türkiye'nin iç barışına karşı çıkmış gibi gözükürüm. Beni böyle anlatırlar. Özellikle C H P'den bahsediyorum. Beni böyle anlattıkları zaman da e, ben en azından DEM'e oy vermiş e, Kürt seçmenlerin e, Cumhurbaşkanlığı seçiminde desteğini kaybederim. En azından orası nötrlenir. Tayyip Erdoğan'a oy vermeseler de gelip bana da oy vermezler gibi bir endişe var. Ondan dolayı peşinen bir sanki bu gerçekten bir barış süreciymiş, gerçekten iç barışı hedefliyormuş gibi bir kabulle hemen atladılar üstüne. Biz de varız gibi.
E, ondan dolayı aslında bence muhalefet tarafından geçecek oylara e, hamle yapmak isteyen bir milliyetçi ittifak olur bu ittifak olursa. Zaten alırsa da oradan oy alır. Bence oradaki boşluğu görüyorlar. Muhalefetin e, daha ulusalcı seçmeninin e, C H P'den e, kopacağını bekliyorlar. E, bence de zaten olacak o olur. Halbuki muhalefet bunu doğru anlatabilir.
Hı, olacak diyorsunuz.
Tabii ki. Halbuki muhalefet bunu doğru anlatabilirdi. C H P bunu doğru anlatarak karşı çıkabilirdi. Ee, bunun bir barış süreci olmadığı, bunun iç barışı sağlamaya yönelik olmadığını e, Tayyip Erdoğan'ın e, DEM Parti Öcalan'ın yanından geldikten sonraki ilk açıklamasından sonra yaptığı açıklamasına bakan beş yaşındaki çocuk anlar. Ne dedi Erdoğan orada? Süreç anayasa değişiklik süreciyle paralel ilerleyecek diye umuyorum dedi. Mealen bunu söyledi. Yani Erdoğan'ın derdi e, hani iki bin on üçteki gibi e, Kürt sorununu çözmek üzerine, iki bin on üçteki gibi bile değil yani. iki bin on üçteki de tam öyle değildi ama en azından o yönde adım, atılmış adımlar vardı. Kürt seçmeni mutlu edebilecek adımlar vardı içinde. Bunda hiçbir şey yok. Bunda özetle şu var. Biz anayasayı değiştirelim çünkü buna ihtiyacımız var. Tekrar aday olamıyoruz. Biz anayasayı değiştirecek çoğunluğu da bulamıyoruz. Anayasayı biz değiştirelim. Ee, yeniden aday olabilelim. Anayasayı da istediğimiz gibi değiştirebilelim. Ee, bütün avantajlarını, devlet olmanın avantajlarını kullanacak şekilde değiştirelim. Dem de buna oy versin. Ben de karşılığında Abdullah Öcalan'ı çıkartayım. Bu kadar. Ortada bir süreç müreç yok. Ortada Kürt sorununa ya da Kürtlerin gerçekten e, insan haklarıyla ilgili taleplerine cevap veren bir süreç yok. Böyle bir şey hiç konuşulmadı ki. Yani Devlet Bahçeli de bunu söylemedi. Erdoğan da bunu söylemedi. E, Dem de bunu neredeyse talep etmedi zaten.
Erdoğan hiç söylemedi zaten, sessiz.
Evet, DEM Parti de bunu talep etmedi zaten. Yani haberler çıktı, kimse yalanlamadı. Devlet Bahçeli'yi ziyarette e, Selahattin Demirtaş'ın adı geçince Devlet Bahçeli sakın ha diye işaret yaptı, konuşturmadı bile diye. Ya Selahattin Demirtaş Abdullah Öcalan'dan daha mı terörist yani, buna mı inanmamızı bekliyorsunuz yani? Bu süreçte bu süreçte siyasi tutuklular serbest kalmayacaksa sadece eyleme başvurmuş eski P K K'lılar mı serbest kalacak? Bu mu yani? Bu, bu siyasi bir süreç sayılabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? O yüzden muhalefet bence kendini, C H P daha doğrusu anlat, anlatamadı. Anlatmaya da üşendi büyük ihtimalle. Ya da akıl edemediler, bilmiyorum. Bu bir çözüm süreci değildir. Bu Erdoğan'ı yeniden seçtirme sürecidir. Ben buna evet demeyeceğim. E, DEM Parti'nin de bu tuzağa düşmesini istemiyorum. Çözüm süreci olacaksa bunu e, bunu seçimden sonra e, bu iktidarın zulmüne uğrayan tüm kesimler olarak beraber yapacağız deseydi bitmişti zaten. Muhalefet üstünden bu yükü atabilirdi. Ama bunu demedi. Ortada bir çözüm süreci falan yok. Bakın ben e, C H P'li bir insanım. C H P üyesiyim. C H P'den milletvekili adayı oldum. Aday adayı oldum. E, ama hiç korkmadan da her yerde söyledim. Benim Erdoğan'ın bugüne kadar e, temkinli bir iyimserlikle de olsa desteklediğim tek projesi çözüm süreciydi. Ama onu anayasal zeminde yapmayınca onu desteklemenin anlamsız olduğunu anladık diye bunu her yerde açıkça söyledim. Yani gerçekten eğer Türkiye'nin e, barışına katkı sağlayacak bir çözüm süreci olacaksa zaten destekleriz. Ama şu anda öyle bir şey yok.
Görünmüyor diyorsunuz.
Yani bu vaat edilmiyor bile. Yani bu vaat edilmiş olsa, yani Devlet Bahçeli veya Erdoğan tarafından bu vaat edilmiş olsa da muhalefet canım bunu nasıl reddetsin desek tamam. Ama bu zaten vaat edilmiyor. Beklenen şey açık söyleniyor. Siz bize anayasayı değiştirmek için destek vereceksiniz. Seçimde muhalefetin adayına destek vermeyeceksiniz. Yani DEM Parti seçmenini en azından e, gri alana çekeceğim. E, karşılığında da Abdullah Öcalan'ı serbest bırakacağım.
Hı hı.
Bu kadar.
Hı hı.
Ben şeye bile inanmıyorum.
Şimdi
Yani e, kısa vadede en azından Abdullah Öcalan'la birlikte diğer P K K'lı tutukluların, e, yani H D P'lileri, Demlileri geçtim. P K K'lı tutukluların bile serbest bırakılacağı falan bir e, durum oluşacağını zannetmiyorum. Sadece Abdullah Öcalan'a özel bir umut hakkı gibi bir şeyle çıkartacaklar. Muhtemelen birkaç e, sene sonra da işte Y P G'nin ismini falan Amerika'ya yalandan değiştirtecekler. E, Y P G kendini feshetti diye. Sonra Abdullah Öcalan Rojava'ya sürgünde devlet başkanı olarak gider.
<laughs> evet. Yani enteresan tabii bir bakış açısı ama olmayacak bir şey diyemiyoruz. Çünkü Suriye ayağının zaten hep olduğu konuşuluyordu. Hatta Öcalan'ın Suriye'ye gidebileceği de konuşuluyordu. Şimdi bu milliyetçi cepheyle alakalı az önce Mustafa Bey hep olabilecekler üzerinden, ihtimaller üzerinden konuşuyoruz dedi. Ben size somut bir şey söyleyeceğim dedim diye de bir giriş yaptım. Evet, bu somut bir milliyetçi cephe kuruluyor. Nedir? İşte Zafer Partisi dahil olacak mı bilmiyoruz ama o da mitinglere başlıyor işte önümüzdeki süreçte. E, bu süreci yaptırtmayacağız, yani o terörist başını çıkartmayacağız gibi bu söylemlerle. Şehit Anaları Derneği başta, anneleri, babaları zaten gönülden bu sürece karşılar. E, yine Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir ilçe başkanlığı önüne, il başkanlığı önüne Siyah çelenk bıraktılar.
İl, Afyonkarahisar.
Meydanlarda pankartlarla bu açılımı desteklemediklerini söylüyorlar. Ya onlar gönülden bir partiye bağlı falan değiller. Onların içi yanıyor zaten. Ya böyle bir iklim varken şimdi milliyetçi cephenin potansiyelinin olmadığını söylemek herhalde haksızlık olur. Ama Kemal Bey'in de dikkat çektiği C H P'li dahi olsa, yani ulusalcı o kesimin de bu cepheye destek vereceği yönündeydi.
Ben sadece o cep, sadece onların destek vereceğini söylüyorum Gizem Hanım.
Bilmiyorum siz.
A K P ve M H P seçmeninden çok anlamlı bir oy akışı olmayacak oraya.
Doğru. Yani liderimiz ne diyorsa doğru diye bak bakan bir kitle olduğu için sanırım.
Evet, evet yani A K P burada aslında bir taşla üç kuş vurmuş oluyor. Birincisi H D P'yi taban ittifakından kopartmış oluyor. Yani burada C H P'nin Cumhurbaşkanı adayları düşünsün bunu. Nasıl bir normalleşmelikle açtıkları alanın neye mal olduğunu burada düşünsünler. Bir H D P'yi taban ittifakından kopartmış oluyor H D P seçmenini. Birinci kuş bu. İkincisi e, anayasayı değiştirecek meclis çoğunluğuna ulaşmış oluyor. Kendisini yeniden seçtirebilecek bir ortam yakalamış oluyor. Üçüncüsü de C H P'nin birinci parti konumu burada kaybolacak. Çok net yani. C H P çünkü öyle bir parti ki e, neredeyse yarı yarıya ulusalcı ve yarı yarıya sosyal demokrat gibi. O yüzden C H P'nin oradan e, ciddi bir oy kaybı olacaktır. İYİ Parti kendi içindeki Meral Akşener problemini çözerse, şerhiyle söylüyorum, İYİ Parti'ye gider. Çözemezse muhtemelen Zafer Partisi gibi partilere, hatta Anahtar Parti'ye bile gidebilir C H P seçmenlerinin bir kısmı.
Hı.